Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli müminler, bugün burada bizim toplanmamıza vesile olan hocamız Abdullah Akçay hocamız hayatını İslam'a adamış, Kur'an'a adamış, mümin, muvahhid, mücahit bir insandı. Kulları arasından seçilip de kitabın, Kur'an-ı Kerim'in hakkını veren, onu layıkıyla okuyan, sadece kendisi okumak ve öğrenmekle kalmayıp bizzat talebelere bu mukaddes emaneti devreden ve bu yolda sabikun olan, öncüler arasında yer alan hocaların hocasıydı. Allah ondan razı olsun. Bize en büyük zenginliğin para biriktirmek, mal mülk biriktirmek olmadığını, en büyük servetin, en büyük zenginliğin insan biriktirmek olduğunu öğretti. Allah ondan razı olsun. Olmazları olduran bir hoca olarak tanıdık onu. Belki pek çok hocamızın bundan adam olmaz, bu talebeden hafız olmaz dediği adamı öğrenciyi alıp da hafız olarak yetiştiren bir muallim olarak tanıdık onu. Allah ondan razı olsun. Ve bizler talebeleri olarak ondan devraldığımız mukaddes emanete sahip çıkacağımıza ben bütün kardeşlerim adına, bütün hoca efendiler adına, talebeler adına inşallah sizlerin de huzurunda söz veriyorum.
Gölge falan yok. Anca mikrofon buraya ulaşacak. Tamam.
Hocamız Adanmış imam olmanın nasıllığını göstermiş oldu hayatıyla, örnekliğiyle. Atanmış din görevlisi değildi, adanmış din gönüllüsüydü. Mesai kaygısı gütmedi. Ücret, makam, mevki, terfi, alkış, rozet, bütün bunlardan beriydi. Sadece Allah için, Allah rızası için bu amaçla, bu gayeyle talebe yetiştirdi ve emekli edilmesine rağmen her sabah tam vaktinde gelip Çarşı Camii'nde üst odada talebe yetiştirmeye devam etti. Evet, adanmış olmak nasıldı? Bunun örnekliğini bize göstermiş oldu. Allah ondan razı olsun. Hocamız insaniyetiyle de pek çok insana örnek olmuş güzel bir insandı. Şurada esnaflar içerisinde her kime sorarsanız sorun, abdest almaya giderken gelirken bir yere uğradığında ya küçük bir kıssa anlatarak ya da güzel bir anekdot paylaşarak sohbet daneliği ile insanların gönüllerini fethetmiştir. Ya da evine giderken yolda bir gariban gördüğünde cebinden çıkacak olan şeyin ne olduğuna, ne kadar olduğuna dikkat etmeden çıkartıp kağıt parayı olduğu gibi verecek kadar cömertti. İnfak ehli olmanın nasıllığını öğretti bize. Allah ondan razı olsun. Evet, hocamız bize ölümüyle de bu dünyayı terk edişiyle de en güzel nasihatı yaptı. Bir bayram gününe rastladı vefatı. Evet, Ramazan'dan sonra gelen bayramlar aslında o bize şu mesajı verdi. Hayatı Ramazan gibi yaşarsanız ölümünüz bayram gibi olur. Ahiretiniz bayram olur. Bu yönüyle her birimizin hayatımızı Ramazan hassasiyeti içerisinde günahlardan ve haramlardan kaçınarak ibadetler konusunda titiz olmaya gayret göstererek eğer yaşarsak inşallah ölümümüz de bayram olacaktır ve biz ölümü bir vuslat olarak gören inancın sahipleriyiz. Ölüm bizim için vuslattır, şebi arustur, bir düğün günü gibidir, bayram gibidir. Ölüm güzel şey, budur perde arkasındaki haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Dediği gibi üstadın bu manada işte böyle güzel ölümler ölümü bile sıcak hale getiriyor, ölümün o soğuk yüzünü bertaraf ediyor. Hayatı güzel yaşayabilirsek, Bu aramıza çakılmış sabit dağlar gibi bizim sarsılmamızı engelleyen manevi dağlarımız, manevi dayanaklarımız, onlara uyarak ve onların bıraktığı mukaddes emanete sahip çıkarak inşallah yaşarsak o zaman ölümümüz de güzel olacaktır. Hocamızın da son anlarında ayrı bir hastalığı oldu. Kanserle mücadele etti. Rabbim onu mahviyetini artırarak belki bambaşka iltifatlara mazhar kılmayı diledi ve Eyüp sabrıyla onu imtihan etti. Bizler şahidiz ve o sabrı göstererek Allah'ın izniyle, izni keremiyle bu manada isyankar olmadı. Her zaman niyaz halinde, Allah-u Teala'ya her zaman tazarru halinde mahviyeti, acziyeti artarak inşallah iltifatlara mazhar olacaktır. Bu yönüyle de Rabbim onun çekmiş olduğu hastalığı günahlarına kefaret kılsın. Ve inşallah belki o hastalık sebebiyle, belki o vermiş olduğu mücadele sebebiyle inşallah aynı zamanda kendilerine nimet verilen alimlerle, o peygamberlerden sonra, nebilerden sonra sıddıklar, şehitler, salihler arasında olmasını niyaz ettiğimiz gibi şehitler arasında da inşallah Rabbim hocamızı dahil eylesin ve inşallah ona şefaat edilme iznini lütfeylesin ve şefaat edecekler listesine hepimizi de dahil eylesin. Şimdi bizler evet şahidiz. Her türlü hayrına, güzelliğine, iyiliğine şahidiz. Ama burada yine hep birlikte toplanmışken müminlerin yeniden şehadetini bekler Rabbimiz. Şehadetini bekler melekler. Ey müminler! Abdullah Akçay hocamızın dünyada iyi biri olduğuna, salih, mümin, muvahhid ve gerçek bir hoca olduğuna, gerçek bir alim olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahit ol ya Rab! Şahit ol ya Rab! Şahit ol ya Rab! Evet, aynı zamanda hataları olabilir, hepimizin hatası var. Bu dünya imtihan dünyasıydı. Onun için de öyle. Bizler maddi ve manevi olarak hocamıza haklarımızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Evet, Rabbim bu güzel kulunu, güzel hocamızı, daha öncesinde Tevfik hocamızı uğurlamıştık.
Allah ona gani gani rahmet eylesin. Her biri şu Eskişehir'in manevi dinamikleriydi. Allah hepsinden razı olsun. Daha önce yine bu camide imamlık yapmış olan Mehmet Sarıcıoğlu hocamızı uğurlamıştık. يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللّٰهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ ayetini okudu kürsüde, kıraat üzere, vecih üzere. Ondan sonra yine kıbleye doğru yöneldiğinde ruhunu teslim etmişti. Mehmet hocamız, Allah gani gani rahmet eylesin. Şu Eskişehir'in ağzını düzelten adam, Eskişehirli hocaların ağzını düzelten adam, bunlar böylesi güzel insanlar aramızdan ayrılıp gitti ama lisan-ı sıdk ile anılmayı hak ediyorlar ve inşallah onların talebeleri aynı duyarlılıkla, aynı hassasiyetle bu kutsal emaneti gelecek nesillere taşıyacaklardır. Bu vesileyle yine İslami İlimler Vakfı'nda, Ziya Paşa Yatılı Hafız Kur'an Kursu'nda yüzlerce hafızın yetişmesine vesile olan diğer hocalarımızla Mehmet Ali Şen hocamızı, Yaşar hocamızı, İsmail hocamızı, belki şu anda ismini hatırlayamadığım ama gerçekten bu işe gönül vermiş olan ve fahri olarak da belki bu davaya bu anlamda kendisini vakfetmiş olan güzel insanların her birinden Rabbimiz razı olsun. Bu vesileyle her birimizi salih kullar arasına dahil eylesin ve cennetinde buluştursun inşallah. Benim bir noktayı daha hocamda gördüğüm o endişe yüküyle yaşamak, o ağlamak, o mazlumların acısını yüreğinde hissetmek ve dünyada olup bitenler karşısındaki o duyarlılığını aynı şekilde ağlayarak o ağlayan gözlerine şahit olduk. İnşallah o gözlere cehennem dokunmayacağını Peygamberimiz müjdeledi. Rabbim inşallah bizim hüsnü zannımızı gerçek kılsın ve ebedi hayatında hepimizi beraber eylesin, ruhunu âlâ-i illiyinde eylesin inşallah.